Merhaba, buyurun.
Emekli miydiniz acaba?
Emekliyiz.
Şu an emekli maaşınız ne kadar?
14 küsuratlı.
Peki 14 bin lira yeterli oluyor mu size?
<laughs> Yani güldürme. Güldürme yetmez.
Komik mi?
Komik bir rakam. Ama biz onu hak ettik.
Neden?
Şöyle hak ettik. Yani emekli maaşını biz hak ettik. Neden hak ettik bu parayı? Neden hak ettik? Çünkü biz emekliler senelerden beri oy kullanarak biz bu yönetimi tercih ettik. Dolayısıyla onların tercihi bu. Emekli maaşını Ahmet'in, Mehmet'in kararlı olmaması lazım. Kanunlar çerçevesinde, şeyin çerçevesinde olması lazım ki emekli maaşının ne olacağını Ahmet Mehmet karar vermemesi lazım. Kanunlar karar vermesi lazım.
Yani
Dolayısıyla biz onu tercih ettik. Kendim ettik, kendim buldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani şu an hükümete göre değişen emeklilik maaşı değil de devletin kendi belirlediği emekli maaşı mı?
Devlet kanunlar belirlemesi lazım. Sistem belirlemesi lazım. Yani hükümetler belirlememesi lazım. Bu memlekette bir kanun var mı? Varsa o kanun belirlemesi lazım. Emekli olduğun zaman şu şu parayla emekli oldun, yıllık artışın bu oldu belirlemesi lazım. Yok, ben şu kadar arttırdım, ben bu kadar arttırdım. Kimin parasını kime veriyorsun? Bizim vergimizi şeye veriyorsun. O zaman kendi harcamanı kıs, bize ver. Değil mi? Yani ama biz bunu bu hale getiren biziz, emeklileriz. Dolayısıyla biz bundan memnunuz. Dolayısıyla memnun olduğumuz müddetçe biz bu maaşı kabulleniyoruz.
Yani mevcut hükümetin seçilmesinden kaynaklı mı bu halde olduğunu söylüyorsunuz?
Evet. Mevcut hükümet demeyelim de yani 20 seneden beri sandığa giden kim? Emekliler gidiyor. Emekliler seçtiğine göre emekliler demek ki bundan memnun. Bu maaşlar neden bağırıyorlar ki? Boşuna konuşuyorlar. Kendim ettim, kendim buldum. Demek ki o maaştan memnun. Ha, benim memnun olmam şart değil. Tüm emekliler adına ben bu demek istiyorum. Yani bu emek maaşın bu kadar olmasının ana nedeni emeklilerin kendi tercihidir. Dolayısıyla kendi menfaatlerini bilemediklerine göre, tercih yapamadıklarına göre kabullenecekler. Değil mi?
Evet. Peki sizce 14 bin lira geçinemediğinizi söylediniz. En düşük emekli maaşı ne kadar olursa geçinilebilir?
Ya ne, 30 olsun olacak ki. Paranın bir anlamı var. Şimdi çarşıdan geliyorum. 10 paralık en basit bir peynirin kilosuna bak. Etin kilosuna bak. Onlar önlenmediği müddetçe emekli maaşın 30 olmuş, 40 olmuş, 10 olmuş, 20 olmuş bir anlamı yok. Yani emekli maaşı istedikleri kadar artırsın. Farz et ki 30 bin lira yaptılar. Sen Etin kilosunu bilmem kilosunu 1000 lira 1500 lira çıkarsa bir anlam var mı? Yok. Kendimizi kandırırız.
Yani yapılan rakam karşısında zamlar eritiyor mu maaşı?
Rakamın bir anlamı yok. Onu ifade etmek istedim. Şimdi bak şöyle var. Bu o işin olmaması için bir kere kamu harcamalarının, devlet harcamalarının kısıtlanması lazım. İki, şimdi bankamatikten geliyorum, karşılıksız para olmaması lazım. Şakır şakır 200'lük para veriyor. Fırından yeni çıkmış ekmek gibi. Ne olmuş? Bu karşılıksız basılmış. Bu sistemler olmayacak ki, bunlar bir kanun çerçevesinde bir düzene girecek ki iş ona benzesin. Yani bu ne biliyor musun? Tavşana kaç kazıya şem dersin, öyle bir sözler var ya. Vatandaş oyalamaktan başka bir şey değil. Yani ben şu kelimeyi söylemek isterim. Emeklilerin maaşının kaç para olması önemli değil. Emeklilerin geçim şartlarını düzeltmesi lazım. Anladın mı? Emekli olmanın şekli şemali değişmesi lazım. Emekli olduğun zaman verilen para bir işe yaraması lazım. <coughs> Pardon. Ben bir şey söyleyeyim. Yani 2000 yıllarında düşün. 2000 yıllarında ben aldığım maaşla çalıştığım zaman, o zaman aldığım maaşla evimi çok rahat geçindirebildim. Çocukların okullarında yapabiliyordum. Şimdi ne olacak? 200 bin lira maaş olsam ne olacak ki? Bir anlamı yok ki. Kira olmuş 50 bin lira, 60 bin lira. Değil mi? Yani kendimizi kandırmayalım.
Yani şartlar karşısında ne kadar zam yapılırsa yapılsın
Kendimizi kandırırız. Yani bu işin işte gel bakkala, çakkala, meyvenin, sebzenin fiyatlarını önleyemediği müddetçe, yani ithalata dayalı ekonomi olduğu müddetçe biz bunu. Ama bunun sorumlusu bizleriz. Hükümetler değil, emekliler. Emekliler tercih ettiler, bu düzeni tercih ettiler. Ne demek ya? Sen Atatürk zamanında bir cumhuriyet gelmiş, bir meclis gelmiş ve meclisi kaldırıyorsun, tek adam düzeni tercih ediyorsun. Kim etti bunu? Emekliler tercih etti. Ya bizim seçtiğimiz milletvekilleri tercih etti. Demek ki biz bunu hak ettik. Biz bu düzeni kabul ettik demektir. Değil mi? Yani insan <laughs> bir bayan seçme seçilme hakkını başkası nasıl devredecek? Değil mi? Bir bayan olarak düşün. Sen mesela İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmışsın. Demek ki sen aşiret yönetimini kabul ediyorsun demektir. Bir kişinin yönetim, padişahlığı kabul ediyorsun demektir. Öyle değil mi yani? Bir kişinin yönetimini kabul ediyorsun. İki kişinin yönetimi, üç kişinin yönetimini kabul ediyorsun. Ama meclisi kabul etmiyorsun demektir. Ben sana söyleyeyim mi? İşin düzelmesinin tek nedeni şu. Bizi yönetecek olan kimselerin yaşı 55-60 yaşını geçmemesi lazım. Gençler yönetmesi lazım.
gençler yönetirse daha mı iyi olur?
Tabii tabii. Yönetim kesinlikle gençlere. Yani bir devlet memurunun 60-65 yaşına geldiği zaman devlet memurluğundan çıkartıyorsun. Arkadaş sen diyorsun devlet memurluğu yapamazsın işte yeteneklerini kaybettin. Ne yapıyorsun? Meclisin başına getir. İş mi bu ya?
Devleti yönetemeyenler, <laughs> yani pardon, devlet memuru olamayanlar ne oluyor bu sefer? Başımıza geliyor. En büyük hata bizde, emeklilerde. Emekli olanı yönetime almayacaksın. Hani gençlere bırakacaksın. Tamamen genç olması lazım. Bak benim şahsi düşüncem 600 milletvekili yerine 200 milletvekili olsun ama adam gibi milletvekili olacak. Hepsi genç, dinamik, nitelikli, okur yazar, eğitim seviyesi yüksek, toplumu gören, dünya görüşü geniş.
Nitelikli mi?
Tek çerçevede değil, bütün dünyayı görür, bütün dünyayı kucaklaması lazım. Onun için yani kendimizi kandırmayalım. Emekli maaşının 100 liraya çıkmış, 500 liraya çıkmış, şuna çıkmış bir anlamı yok yani. İlk baştan çarşının ateşini söndürmek şart, şart, şart.
Peki
Peki çarşının ateşini söndürmek için bir çalışma var mı? Ben görmedim. Gören varsa söylesin. Dolayısıyla emekli maaşı bizi kandırır.
şu an mevcut emekli maaşlarının bu kadar düşük olmasını ve emeklilerin geçinememesinin emeklilerin yüzünden olduğunu söylediniz.
Tabii tabii tabii. Emeklilerin tercihi yüzünden oldu.
Onların tercihi.
Tabii canım tabii. Hiç kimsenin suçu yok. Kanunlar tespit etmesi lazım ya. Nasıl emekli olmanın belirli kanun şartı varsa emekli maaşının artmasının da belirli bir kanun şartı olması lazım. Ya Bağkurlu'ya şunu verdim, bunu bunu verdim. Kimin parasını kime veriyorsun? Verme kardeşim, istemez. Onun için ben diyorum ki hatta beni hükümet dinlese yani inşallah sesimi duyar. Emeklilerin maaşını 3 taksitte ver. 2 ayda bir gecikmeli ver. Görsünler dünyayı. Ben olsam yaparım. Şahsen ben olsam yaparım yani. Emeklilerin maaşı 2 ayda bir veririm. Gecikmeli veririm. Ya ayda 2 sefer 3 sefer taksitten veririm. Çünkü kendi tercihlerini görsünler yani. Öyle mi?
Peki emekliler.
Yani kusura bakma biraz sert oldu ama yani işin doğrusu.
<laughs>
Yani sert ama işin doğrusu o yani. Belirli bir düzen olmuş olsa bizi yönetenlerin maaşı 2 asgari ücret, 3 asgari ücretten fazla olmaması lazım yönetici kadronun. Yani düzeltmek istiyorsan git Avrupa'ya bak, şeye bak. Ya standart maaşları ne kadar? Avrupalıların maaşları ne kadar? Avrupa'da da var bir sürü yönetici. Ha, ya bir şey sordular, ben cevap veriyorum. Ne kadar onların maaşları? Halkla aralarında ne kadar kopukluk var? Bizde ne kadar kopukluk var? Ha, yolda gidiyorsun. Biz işte trafiği kesiyor. Tık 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 bilmem kim geçiyor. Altında 80 tane araba, arkasında bilmem kaç tane araba. Kimin parasını kime veriyorsun? Onun için asgari ücretin şu kadar parası olması bu kadar hiçbir önemi yok yani. Kendimizi kandırırız.
Yani halkla kopukluk mu var sizce?
Tabii tabii. Yani halkın yaşadığı şekilde yaşayacak yöneticiler. Yani bizi yönetenler halkın yaşadığı şekilde yaşamak zorunda. Bizden bir tık önemli. Ne yani? Anladınız mı olayı? Yani işin o şekli şemali. Ben şimdi mesela şuraya yemek kuyruğuna giriyorsam o da girmesi lazım.
Yahut da bir iş yapıyorsa yaptığı işi kapısını kilitlediği zaman şahsı harcamalı, devletin parasını harcamaması lazım. Gelirini harcaması lazım. Tamam mı?
Peki bu kopukluk giderilirse sizce düzelir mi?
Topuklu gidermesinin bir şartı var. Az önce sözümü tekrar başa dönüyorum. Bizi yönetecek olan kimselerin 50 emekli olduktan sonra yönetime gelmemesi lazım. Gençler gelmesi lazım. Gençler düzelt. Ben gençlere güveniyorum.
Dinamizm istiyorsunuz.
Ben gençlere güveniyorum. Benim idealim gençler. Ben idealim genç. Ha, onun suçlusu gene biziz ha. Bugünkü şartların gelmesini. Emekliler tercih etti. Benim gibiler tercih etti. Bizi tercih ettik. Yani ben bireyleri suçlamıyorum. Toplum olarak bizim yapımızı suçluyorum. Eğitimi suçluyorum. Esas suçlu biziz yani. Yani başka yere suçlamanın bir anlamı yok. Kendimizi kandırırız. İlk baştan kendimizi düzelteceğiz. Yani bir şeyi tercih ederken menfaatimiz ne, çıkarımız ne, ona bakmamız lazım. Değil mi? Başka bir şey soruyor musunuz?
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Çok konuştuk.